Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi iki yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. Sevgili Başak burçları, bu hafta retro kervanına bir yeni gezegen daha katılıyor olacak. Aynı zamanda bir gezegen de retrodan ayrılıyor olacak. Bu hafta hayaller, ilham ve yaratıcılık ve maneviyat gezegeni olan Neptün'ün de retro hareketine geçmesiyle birlikte yükselen Başakların partneriniz, ortağınız, evliliğiniz veya sözleşmeleri veya kontratları gibi konularda ideallerinizi tekrardan gözden geçirmeniz gereken bir haftayı sizlere sunuyor olacak. Burada bazı yapmanız gereken beklentilerinizin gerçekçi olup olmadığını iyi bir şekilde gözlemlemek olabilecek. Partneriniz veya bir süredir hayatınızdaki olan bazı belirsizlikler varsa bunlarla uğraşmak durumunda kalabileceksiniz. yirmi yedi Kasım'a kadar bu enerji içinde olabileceğiniz bir süreçte sizleri bekliyor olacak. Bir diğer taraftan Mayıs ortasından bu yana retro hareketinde olan Venüs'ün ileri hareketi geçmesiyle birlikte kariyeriniz, pozisyonunuzla ilgili başarılarınızda hızlı bir şekilde ilerlemeler kaydedebileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor olacak. Özellikle bu süreci yirmi sekiz Haziran'dan sonra çok daha net bir şekilde görme fırsatı yakalayabileceksiniz. Hafta sonunda ise gerçekleşecek olan Terazi burcundaki ilk dördün yaşanan güneş tutulmasının etkileriyle birlikte gelirleriniz, kazançlarınız, kaynaklar alanında ortaya çıkmanıza yardımcı olabilecek bir takım etkinlikleri sizlere getirebilecek ve özellikle yeni kaynaklar elde etmek için bir takım ortaklıklar kurmak da isteyebileceksiniz. Mars'ın aynı gün içinde Koç burcuna geçmesiyle birlikte önünüzdeki iki buçuk ay boyunca bir takım yatırımlar, pasif gelirler, ortak sermayeler konusunda daha agresif ve sert tavırlar içinde olabileceksiniz ve risk almadan hareket etmeye çalışmanız bu süreçte sizler için çok daha faydalı olabilecek.